Merhabalar. I-Uyum'da bugün Tevkifat Eşleşmeleri butonunun işlevini ele alacağız. I-Uyum'da E-Fatura menüsünün altında E-Fatura Gönder'e geliyoruz. Ticari programımızdan oluşturduğumuz faturaların bu ekranda listelendiğini görüyoruz. Faturalarımızı incelediğimizde bu faturamızda tevkifat türü seçilmemiş satırlar var uyarısı aldığımızı görüyoruz. Tevkifat türü seçilmemiş satırlar var uyarısı, ticari programımızdan oluşturduğumuz faturanın içerisinde malzememizin KDV'sinde bir indirim olduğunu ve bu indirimin sebebinin Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirilmesinin gerektiğinin uyarısını vermektedir. Faturamızdaki tevkifat türünü seçebilmek için faturamıza sağ tıklayıp Tevkifat Eşleşmeleri butonuna tıklarız. Açılan sayfada tevkifatlı malzememizin yer aldığını görüyoruz. Her malzemenin tevkifat türü farklılık göstermektedir. Faturamızdaki tevkifat türünü belirliyoruz. Yanındaki tik butonuna tıklayarak malzememize işlemesini sağlıyoruz. Kaydet diyerek kaydediyoruz. Faturamızı görüntülüyoruz. Faturamızdaki malzemenin tevkifat sebebinin fatura notunda yer aldığını görüyoruz. I-Uyum'da Tevkifat Eşleşmeleri butonunun işlevini ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.